Selam, ben Kıvanç Ökten. Bugünkü videomun konuğu bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında altı defa üst üste mister Olympia olan, podyuma getirdiği inanılmaz hacim ve kondisyonla vücut geliştirme standartlarını kökünden değiştiren, yarışmalar arasındaki vaktini gözlerden uzakta geçirmesi ve rakiplerini bir sonraki hamlesinin ne olacağı konusunda sürekli merak içinde bırakması sebebiyle kendisine gölge lakabı verilen İngiliz Dorian Yates. Dorian on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Eddie Hall'un da memleketi olan Staffordshire'da doğdu. on üç yaşındayken babası kalp krizi geçirip ölünce annesiyle birlikte Birmingham'a geldi. Sorunlu bir gençlik geçiren Dorian burada bir dazlak çetesine katıldı ve karıştığı bir suç sebebiyle on dokuz yaşındayken altı aylığına çocuk cezaevine gönderildi. İçerideyken powerliftingle tanışan ve hızla kaslanan Dorian kısa sürede üç yüz tutuklu arasındaki en güçlü kişi olarak tanınmaya başladı. Serbest kaldığında potansiyelinin farkına varmış, bir daha asla demir parmaklıklar arkasına dönmeyeceğine karar vermişti. Dorian bin dokuz yüz seksen üç yılında yirmi bir yaşındayken vücut geliştirmeye başladı ve bir senelik çalışmadan sonra girdiği ilk yarışması olan bin dokuz yüz seksen dört mister Birmingham'ı kazandı. bin dokuz yüz seksen beşte Novice West Coast müsabakasında şampiyonluk elde eden sporcu I F B B'nin dünya şampiyonasına davet edildi ve Barry Demey, Matt Mendenhall gibi dönemin amatör yıldızlarının da bulunduğu grupta yedinci olarak büyük başarı elde etti. Dorian bin dokuz yüz seksen altıda ilk büyük yarışması olan İngiltere Şampiyonası'na katılarak ağır siklet birincisi olsa da overall unvanı ve I F B B Pro kartı Chris Oskis'e kaptırdı. Fiziğini geliştirmek için verdiği iki yıllık aranın sonunda aynı müsabakaya katılarak hem ağır siklet hem overall şampiyonu olan ve profesyonel statüsünü elde eden Dorian, devlerin arasına atlamak için acele etmeyecekti. Çünkü o yarışmak için değil, kazanmak için yarışıyordu. Dorian ilk profesyonel yarışmasına New York'ta düzenlenen bin dokuz yüz doksan Night of Champions'ta çıktı ve her ne kadar Cezayirli Muhammed Benaziza'ya yenilse de kimsenin tanımadığı bir İngiliz'in Danny Padilla, Robbie Robinson gibi efsaneleri arkasında bırakarak ikinci olması herkesi şok etmişti. Dorian yarışmadan önce eşi Debbie'ye şayet ilk beşe giremezse vücut geliştirmeyi bırakacağına dair söz vermişti. Eğer bu gerçekleşseydi ilerleyen yıllarda karşısına çıkacak rakiplerinin de kaderi tamamen değişecekti. Dorian eve dönünce kendisini mağlup eden Muhammed Benaziza'nın sırt pozlarını spor salonuna ve evine asarak harcadığı eforu iki katına çıkardı. Birkaç ay sonra telefonu çaldığında arayan Tom Platz'tı ve kendisini Vince McMahon'ın I F B B'ye rakip olarak kurduğu W B F'le kontrat imzalaması için ikna etmeye çalıştı. Dünyanın en iyi vücutçusu olabileceğine yürekten inanan ve o güne kadar vücut geliştirmeden sadece yedi bin dolar kazanmış olan Dorian, yıllık yüz yirmi beş bin dolarlık teklifi reddetti ve hazırlıklarına devam etti.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Night of Champions yarışmasını kolayca kazanarak Orlando'da yapılan mister Olympia'ya katılma hakkını elde eden Dorian'ın karşısında sekizinci unvanını alıp Arnold'un rekorunu kırmak isteyen Lee Haney vardı. Normalde son kıyaslama üç sporcu arasında yapılırdı. O gün sadece ikisi kaldı. Dorian yüz dokuz, Lee yüz on üç kilogramdı. yedi zorunlu pozun tamamlanması dört dakikadan fazla sürdü. Dorian muscularity yani kaslılık turunu önde bitirse de simetri ve poz turlarında galip gelen Lee gecenin kazananı olup emekliye ayrıldı. Yılı İngiliz Grand Prix'sinde şampiyon olarak bitiren Dorian, Lee'den boşalan tahtı düşünürken karısına şunu sordu. O kişi ben olabilir miyim? bin dokuz yüz doksan iki mister Olympia'nın A B D toprakları dışında düzenlendiği son yıldı. Organizasyon Finlandiya'nın Helsinki şehrinde prejudging ile finaller arasına hokey maçının sıkıştırıldığı bir buz pistinde yapılıyordu. Yarışmanın favorisi olan Dorian tüm seneyi Birmingham'daki Temple Gym isimli spor salonunda çalışarak geçirmiş, podyum ağırlığını üç buçuk kilogram arttırmıştı. Rakipleri bin dokuz yüz doksan mister Olympia'yı ikinci bitiren Lee Labrada, hızlı bir yükselişte olan Shawn Ray, on yedi yıllık aradan sonra geri dönüş yapan bir doksan altı boyunda ve yüz otuz iki kilogram ağırlığındaki Lou Ferrigno ile ilk profesyonel senesinde Night of Champions'ı kazanan Kevin Levrone'ydi. Henüz bir çaylak olan Kevin, iyi gelişmiş omuzları, göğüsleri ve bisepsleriyle Lee Labrada gibi bir ustayı yenmeyi başarsa da sırt ve alt vücut konusunda bir hayli gerisinde kaldığı Dorian kolaylıkla şampiyon oldu. Bu unvanı elde eden onuncu kişi ve ilk İngiliz olmasının yanında mister Olympia'yı kazandığında A B D dışında yaşayan ilk sporcuydu. Zaferini diyet kola ve dondurmayla kutlayan Dorian, iki gün sonra iki bin çılgın hayranının önünde İngiliz Grand Prix'sini de birinci bitirdi ve sezonu tamamlayan rakipleri tatile çıkarken o ertesi yıl için antrenmanlara başladı. Kendisi hakkında Chris Dickerson gibi sadece bir defalığına mister Olympia olabileceği yönünde yapılan yorumlar Dorian'ın bin dokuz yüz doksan üçe çok daha sert bir şekilde hazırlanmasını sağlamıştı. Kazanacak kadar iyi olması yeterli değildi. Zaferi açık ara ve üzerinde tartışılamayacak kadar kesin olmalıydı. İngiliz vücutçu bir ağır sikletin kas kütlesiyle bir hafif sikletin kondisyonunu birleştirdiği yüz on yedi kilogramlık fiziğiyle A B D'nin Atlanta şehrinde podyuma çıktığında herkes o günkü rakiplerinin ancak ikincilik için mücadele edebileceğini ve Dorian'ın bu sporda kalıcı olduğunu anlamıştı. Kıyaslama için Shawn Ray ve Flex Wheeler ile yan yana durduklarında bin dokuz yüz seksen üç mister Olympia Samir Banu bu manzaraya bakıp Dorian hem birinci hem ikinci hem üçüncü diye bağırmıştı. İlk profesyonel senesinde Arnold Classic dahil dört yarışma kazanarak olay yaratan Flex, müthiş bir simetriye ve estetiğe sahipti ancak Dorian'la mücadele edebilecek seviyede değildi. bin dokuz yüz doksan üçte vücut geliştirmenin yönü tamamen değişti ve hacim çağı başladı.
Dorian iki yüz elli pound yani yüz on dört kilogramın üstündeki ilk mister Olympia'ydı. bin dokuz yüz doksan altı yılı geldiğinde ilk ondaki sporcuların altısı bundan daha ağır olacaktı. bin dokuz yüz doksan dört yılının Şubat ayında Dorian yüz otuz dört kilograma kadar çıkmıştı ve bin dokuz yüz doksan üç mister Olympia'yı gölgede bırakacak bir form peşindeydi ki peş peşe aksilikler gelmeye başladı. Mart ayında sol omzunu, Nisan ayında sol quadricepsini, Temmuz ayında da barbell row yaparken sol bisepsini yırttı. altı hafta kala yaşadığı son sakatlık kolunda gözle görülür bir küçülmeye sebep olsa da Dorian yine daha hacimli gelmeyi başarmış, iyice geliştirdiği sahne sunumuna yeni pozlar eklemişti. Finalde yanında kalanlar Shawn Ray ve Kevin Levrone'ydi. Yarışmayı üçüncü bitiren Kevin, boy ve genişlik olarak Dorian'a yakın olsa da kalınlık ve sertlik konusunda ona denk değildi. İkinci olan Shawn ise şekli, simetrisi ve estetiğiyle göz alsa da büyüklük ve doluluk açısından Dorian ile rekabet edemezdi. Sakatlığını saklayamadığı önden çift biceps ile Shawn Ray'in parladığı karın ön bacak dışındaki tüm pozlarda baskın olan İngiliz vücutçu üst üste üçüncü şampiyonluğunu elde etti ve sonrasındaki Avrupa turunda İspanya, Almanya, İngiltere Grand Prix'lerini de kazanarak Birmingham'a çekildi. Krallığının devam edip etmeyeceği yönündeki şüpheleri önemsemeyen Dorian, bin dokuz yüz doksan beş yılında Atlanta'ya birçok kişiye göre kariyerinin en iyi formuyla döndü. O sene daha önce birer kez arkasında ikinci olan Kevin Levrone ve Shawn Ray dışında bir sporcu daha Sandow heykelini elinden almak istiyordu. yüz yirmi üç kilogramlık Nasser El Sonbaty. Shawn devasa hacmiyle mücadele edemediği Nasser tarafından ilk üçün dışına atılırken Dorian ve Kevin üç sene sonra tekrar altın madalya için savaşa başladılar. Kevin'in kolları, omuzları ve göze hitap eden şekliyle Dorian'ın kas detayı ve kaya gibi sert gözükmesini sağlayan kondisyonu karşı karşıya geldi. mister Olympia arkadan kazanılır derler. İngiliz vücutçu bu konuda hala rakipsizdi ve günün sonunda zafer yine onun oldu. Rüzgarlı şehir Chicago'da düzenlenen bin dokuz yüz doksan altı mister Olympia'nın en önemli özelliği tüm atletlere idrar söktürücü testi uygulanmasıydı. Bisepsi iyileştiği için tüm yıl tam gaz antrenman yapan ve sınırları zorlayan fiziğine iki kilogram daha kas eklemeyi başaran Dorian, iki hafta önce yarışmaya hazırdı ve imzası haline gelen kondisyonunun idrar söktürücülerin eseri olmadığını kanıtlayacağı için yapılan testten memnundu. bin dokuz yüz doksan altı birçok açıdan bin dokuz yüz doksan dördün tekrarı gibiydi ve sona kalanlar yine Dorian ile Shawn Ray'di. Shawn, prejudging'den sonra podyumdaki en komple fiziğin kendisinde olduğunu, önden ve arkadan koltuk altı pozları hariç her pozda Dorian'ı yendiğini iddia etti. Halbuki hakemler bunlara ek olarak arkadan çift biceps, yandan göğüs ve yandan triceps pozlarını da İngiliz vücutçuya vermişlerdi. Shawn aynı konuşmada nihai kararı hakemlerin hacmi mi yoksa şekli mi tercih edeceği olduğunu da söyledi. Hacmi tercih etmişlerdi.
Beşinci şampiyonluğunu elde eden yüz yirmi bir kilogramlık Dorian, İspanya, Almanya ve İngiltere Grand Prix'lerini de birinci bitireceği Avrupa turuna çıkmadan önce kendisine yöneltilen bin dokuz yüz doksan altı mister Olympia'yı kazanacağını ne zaman hissettin sorusuna bin dokuz yüz doksan beş mister Olympia'dan bir gün sonra diye yanıt verdi. Video Dorian'a ait olduğu için meşhur bin dokuz yüz doksan yedi mister Olympia'yı onun ağzından anlatacağım. Dorian'ın sol trisepsi yıl boyu onu rahatsız etmişti ama karakteri sebebiyle iyileşmesi için ara vermeyi reddetmişti. Yarışmaya üç hafta kala pullover press egzersizini yaparken trisepsi yüzde doksan beş oranında tendondan ayrılmış, diyete ve kardiyoya devam ederek organizasyonun yapıldığı Kaliforniya'nın Long Beach şehrine gelmişti. Bir gece önce dirseğinden yirmi mililitre sıvı çekilen ve sakatlığından kimseye bahsetmeyen Dorian, podyumda ilk kez kendini zayıf ve savunmasız hissetmişti. Çünkü poz verirken kaslarını sıkmaya dahi korkuyordu. Bir sene önce idrar söktürücü testi pozitif çıktığı için diskalifiye edilen Nasser El Sonbaty hayatının formundaydı ve önden verdiği pozlarda muntazam karın kasları, devasa kuadrisepsleri ve bisepsleri sayesinde müthiş görünüyordu. Dorian yandan daha fazla kalınlığa ve derinliğe sahipti. Sırt ise onun en güçlü, Nasser'in en zayıf bölgesiydi. Gölge yarışma sonunda kariyerinin en kötü kondisyonuyla gelmesine rağmen hakemler tarafından birinciliğe layık görüldü ve altıncı şampiyonluğunu elde etti. Eğer bin dokuz yüz doksan yedi mister Olympia'yı ikinci olan Nasser'in tarafından dinlemek isterseniz kendisi hakkında yaptığım Profesör isimli videoyu izleyebilirsiniz. Dorian bin dokuz yüz doksan yedinin Ekim ayında trisepsinden ameliyat oldu ve amacı bin dokuz yüz doksan sekizi pas geçip bir sonraki sene dönmekti. Ama bir daha asla yüzde yüz kapasitede antrenman yapamayacağına karar verip bin dokuz yüz doksan sekiz mister Olympia'nın yapıldığı New York Madison Square Garden'da sahneye çıkarak emekli olduğunu ilan etti. on dört sene boyunca yaptığı her egzersizi, kaldırdığı her ağırlığı, yediği her öğünü günlüğüne işleyen ve adeta bir keşiş gibi yaşayan Dorian, öyle titizdi ki bin dokuz yüz doksan altı mister Olympia'nın basın toplantısında sakız çiğnediğini gören bir muhabirin günde kaç sakız çiğniyorsunuz sorusuna off-season'da mı yoksa yarışma hazırlığında mı sorusuyla cevap vermişti. O podyuma daha önce kimsenin görmediği bir fizik getirerek tüm rakiplerini seviyeyi yükseltmeye zorladı ve vücut geliştirmede yeni bir çağ başlattı. Brezilyalı bir fitness model olan ikinci eşi Gail Yates ile İspanya'nın Marbella şehrinde yaşayan elli dokuz yaşındaki Dorian, D Y Nutrition isimli supplement firmasının sahibi ve artık yoga, bisiklet gibi fiziksel aktiviteler tercih ediyor. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.